Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Malatyalar! Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, and olsun ki siz Bedir gününde sayı ve silah bakımından daha aşağı bir durumdayken Allah size yardım etmişti. O halde Allah'tan saygı ile korkun. İtaatsizlikten sakının ki şükretmiş olasınız. Hani sen müminlere Rabbinizden indirilen 3000 melekle yardım elini uzatması size yetmeyecek mi diyordun. Evet, eğer sabreder ve itaatsizlikten sakınırsanız, düşmanınız da hemen size karşı gelirse Rabbiniz 5000 nişanlı üniformalı melekle size yardım edecektir. Allah bunu sırf müjde olsun ve kalbinizi iyice yatırsın diye yapmıştır. İmdat ve yardım ancak o yegane galip ve hikmet sahibi Allah katındadır. Ali İmran Suresi ayet 20, 123-126. Dünya yüzeyinde gök kubbenin manevi direkleri kalmadığı zaman Hazreti Mehdi'yi bekleyin. Varım diyen veli, veliyim diyenler artık onlar şeytandır. Onlar Mehdi'ye karşıdır ki post toz derdindedirler. Hazreti Mehdi'nin Mehdi olduğunu kurtlar kuşlar bilip Hazreti Mehdi'ye yoldaki işaretler olacaklar. Ama mürekkep yalayan hoca kılığındaki şeytanlar bilmeyecek. Çünkü hayvanların cehenneme gitme seçeneği olmadığı için onların yolları Allah'ın elindedir ki onlar emredilen ilhamı yaparlar. Fil suresindeki ebabil kuşlarının azap kuşlarına dönüştüğü misali 300 mücahit erkek olsun Amerikan deccal başını ezmeye kadirim inşallah. Var mı 300'den cennet adayı arıyorum? Var mı Hazreti Mehdi'ye can yoldaşı asker? Korkmayın. Korkmayın Amerika'nın atom bombası ve uçak füzelerinden. Bizim meleklerden kalkanımız ve görünmeyen ordumuz var ki onların attığı her güdümlü füze yolunu şaşırıp geri onları vuracak. Hazreti Nebi ve Hazreti Mehdi'nin cehennem özgürlüğü yoktur. Siz de cehennem özgürlüğünü istemiyorsanız Hazreti Mehdi'nin asasına yapışarak biat edin. Hazreti Mehdi'nin anlamı yol gösterendir. Ve ben Mehdi'yim, hak yola vesileyim.
Hani Rabbinizden yalvarıp yardım bekliyordunuz? O da ben sizin ard arda 1000 melekle destekleyip yardım ediyorum diye bildirmişti. Allah bu yardımı sırf müjde olması ve onunla kalplerinizi iyice yatışması için yapmıştı. Yardım ancak Allah'tandır. Çünkü Allah gerçekten çok güçlüdür, çok üstündür. Yegane hikmet sahibidir. Hani kendi katında bir güven olsun diye size hafif bir uykuya daldırmıştı. Ve sizi temizlemek, sizden şeytanın murdarlığını gidermek, kalplerinizi iyice hakka bağlayıp sağlamlaştırmak ve ayaklarınızı kaydırmayıp sağlam tutmak için gökten üzerinize su indirmişti. Hani Rabbin meleklere muhakkak ki ben sizinle beraberim, iman edenlerin moral verecek sebatlarını sağlayın diye vahyetmişti. İnkar edip duranların kalplerine korku ve dehşet salacağım. Artık ey müminler, vurun onların boyunlarına, vurun onların her bir parmağına. Bu da onların Allah ve peygamberine karşı gelmelerindendir. Kim Allah ve peygamberine karşı gelirse şüphesiz ki Allah'ın cezası çok şiddetlidir. Enfal suresi ayet 9 ve 13. Bir de melekler o küfredenlerin yüzlerine ve arkalarına vura vura ve tadın yakıcı azabı diye diye canlarını aldıklarını görmeliydin. Enfal suresi ayet 50. Andolsun ki Allah size birçok yörelerde ve yerde Huneyn gününde yardım etmiştir. Öyle ki o gün çokluğunuz sizi böbürlendirmişti. De size hiç de yararlı olmamıştı. Doygun kalmamıştı. Yeryüzü ise genişliğine rağmen size dar gelmişti. Ve sonra da arka çevirip geri dönmüştünüz. Sonra Allah peygamber ve müminler üzerine sükunet, emniyet ve gönül yatışkanlığı indirmişti. Derken görmediğiniz askerleri de indirmişti ve inkar edenleri azaba uğratmıştı. İşte bu kafirlerin cezasıdır. Tevbe suresi ayet 25-26. Ey iman edenler! Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani size doğru ordular gelmişti de onların üzerinde bir rüzgar, bir de görmediğiniz asker göndermişti. Allah yaptıklarınızı görendir. Ahzab suresi ayet 9. O inananların imanlarını kat kat artırmaları için kalplerine huzur ve güven indirendir. Göklerin ve yerin orduları Allah'ındır. Allah hakkıyla bilendir. Hüküm ve hikmet sahibidir. Bütün bunlar Allah'ın inanan erkek ve kadınlar işlerinde ırmaklar akan içinde temelli kalacakları cennetlere koyması, onların kötülüklerini örtmesi, İçindir. İşte bu Allah katında büyük bir başarıdır. Bir de Allah'ın hakkında kötü zanda bulunan münafık erkekler ve münafık kadınlara, Allah'a ortak koşan erkeklere ve Allah'a ortak koşan kadınlara azap etmesi içindir. Kötülük girdabı onların başına olsun. Allah onları gazap etmiş, onları lanetlemiş ve kendilerine cehennemi hazırlamıştır. Orası ne kötü bir varış yeridir. Göklerin ve yerin orduları Allah'ındır. Allah mutlaka güç sahibidir. Hüküm ve hikmet sahibidir. Fetih Suresi ayet 4 ve 7. Elhamdülillah. Estağfurullah.